Ces images sont tirées d'un névrose kurde, c'est les fêtes du Nouvel An, c'était il y a moins de dix ans, dans un village de montagne. Autour de la place de la Névrose kurde en commissariat. Les fêtes de Névrose sont interdites. Les gens résistent à l'arrestation parce que c'est l'époque où euh, il y a beaucoup de disparus, quinze mille disparus. Les gens sont arrêtés, on les retrouve jamais.
Allah'a, vatana, millete, bayrağa, Kur'an'a ve silaha yemin olsun. Şehitlerim, gazilerim emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak faşizme, komünizme, kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes, son nefer, son damla kana kadardır. Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Yılmayacağız, yıkılmayacağız. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Ey Türk, üstte gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Titre ve kendine dön.